Düzce Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde doktor öğretim görevlisi olarak görev alan Arnavutluk vatandaşı Nikolin Agaleja'dan haber alamayan arkadaşları Orhan Gazi Mahallesi'ndeki evine gelerek kapıyı çaldı. Herhangi bir ses alamayan arkadaşları durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler itfaiyenin yardımı ile kapıyı açtı. Koridorda yüzüstü yatan şahsa ambulans ekipleri müdahale etse de hayatını kaybettiği belirlendi. Bölgeye gelen olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından şahıs cenaze aracı ile Düzce Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Şahsın kesin ölüm sebebi yapılacak otopsinin ardından belirlenecek. Öte yandan Düzce Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü derslerine giren Arnavutluk vatandaşı doktor öğretim görevlisi Nikolin Agaleja'nın vefatı öğrencileri derinden üzdü.
Abi dön dön dön. Yaralı yaralı. Şimdi
Sıra halinde.